Sevgili dostlar, hepinize Quito'nun ikinci gününden selamlar. Bugün dünyanın ortasına <laughs> geçeceğiz arkadaşlar. Bir diğer ismiyle Mitad del Mundo olarak geçiyor. Şimdi şöyle bir trolleybus durağındayız. Daha önce size göstermiştim zaten. Buradan O3, yani O3 numaralı trolleybüse bineceğiz. Tabii bu sizin konakladığınız yerin lokasyonuna göre değişir. Benim hostelime burası yakın olduğu için ben buradan otobüsle, trolleybüsle gitmeyi tercih ettim. Bu şekilde Ofelia denilen bir yere gideceğiz. Ofelia'dan da tekrar bir otobüse binip Mitad del Mundo'ya gideceğiz arkadaşlar. Hola. O3, aquí? Gracias. Disculpe, aquí Ofelia, para Ofelia.
Sí, aquí para
Todo bus. Todo bus. Ir Ofelia, okay. Ofelia, okay, gracias. Ofelia meydanında da hemen Mitad del Mundo'ya giden otobüsler varmış arkadaşlar. Gittiğimizde göreceğiz artık. Baya yakın olduğunu söyledi arkadaş. Toplamda herhalde 1,5 saat falan bulacak. Bu arada 30 cent veya 35 cent gibi bir şey ödedim. İkinci otobüse de 30-35 cent vereceğiz. Yani toplamda işte 1.40 dönüşle beraber 1.4 dolar bir para ödemiş olacağız. Taksiye giderseniz yaklaşık 35-40 kilometre benim bulunduğum yere. 20-25 dolar gidiş, 20-25, 50 dolar nere, 1,5 dolar nere? Arkadaşlar son durak olan Ofelia'ya geldik. Burada şöyle bir otobüs terminali var. Otobüs dedim yani halk otobüs terminali. Bu arada ben bunlara trolleybüs dedim ama herkes trolleybüs diyor. Eskiden büyük ihtimalle trolleybüs hattıymış. Şimdi herhangi bir elektrik enerjisini falan ben göremiyorum bu otobüslere bağlı olan. Artık hepsi böyle standart otobüs olmuş. Trolleybüs dediklerine bakmayın yani. Şimdi buradan bir bu kadar daha aşağı yukarı Mitad del Mundo'ya gitmemiz gerekiyor. Hep beraber gelin soralım bakalım. Bu arada yaklaşık 25 dakika falan sürdü yolculuğumuz. ¿Cuál puedo ir mitad del mundo?
Adelante, la primera fila.
Adelante. ¿Cuál número?
Ahí en el kiosco. Ahí preguntan en el kiosco cuál sale.
Kiosco. Ok. Kiosco. Ok, gracias. Ön tarafa geç sor dedi abi. Bakalım şurada Zabala mabala diyor. Evet arkadaşlar, sıra burası. Şurada Kartodromo Mitad del Mundo diyor. Şurada kocaman bir sıra var. İlk otobüse binemeyeceğiz sanırım.
Evet sevgili dostlar, az önce indim otobüsten. Toplamda 70 dakika sürdü. İki otobüs. Şimdi bir kavşakta indik arkadaşlar. Buranın böyle bir kasaba olduğunu söyleyebilirim. Aşağıda bir alışveriş merkezi. Burada bir sürü restoranlar, vesaire şeyler var. Fakat gideceğimiz yer burada. Şuradan gözüküyor. Tabii girişe doğru buradan yürümemiz gerekiyor. Etrafta bu şekilde, belki müzeyi gezdikten sonra, dünyanın ortasını <laughs> gezdikten sonra bir şeyler yiyebiliriz kasabada. Evet arkadaşlar, şu an içeriye geldik sayılır. Şuradaki bilet kuyruğunu görüyorsunuz herhalde. Şuradaki küre var ya, heykel gibi bir küre. Orası da dünyanın en ortası olduğu söyleniyor. Söyleniyor diyorum. Çünkü teknik olarak orayı yanlış yere koymuşlar. Çizgiyi yanlış yerden çekmişler. Daha sonra anlamışlar. Tabii bütün bu olanları. 240 metre farklı bir yöndeymiş. Artık doğum batımı onu hatırlayamıyorum. Dolayısıyla yanlış yere gitmenin bir <laughs> anlamı yok. Belki de şu an doğru yerdeyiz. Ki zaten ekvatordayız arkadaşlar. Yani ne kadar uzakta olabiliriz ki tam anlamıyla nokta atışı olma, ya santim santim ortasında olmanın bir anlamı yok. İşte ortası abi, her taraf orta burada yani. 300 metre 500 metre fark etmez. Şimdi içeriye girdikten sonra internetten bakmıştım. İçeride müze var, şeyler varmış, restoranlar falan vesaire bir sürü şey. Ama ne yalan söyleyeyim, şu sırayı gözüm hiç almıyor. Üstelik çok açım. Hava çok sıcak değil ama hafif bir rüzgar var. Bu saçma şeyi görmek de istemiyorum açıkçası. Zaten dünyanın ortasındayım <laughs> yani. Hani tekrar tekrar söylemek de istemiyorum ama şimdi buraya girdim mi yani 3-4 saat 5 saat gidecek ya, bilemedim. Çok para da değil ya, 5 dolar yazıyordu internette. Birazdan bakıp resmi olarak ne kadar olduğunu da söylerim size arkadaşlar. Şöyle size dışarıdan göstereyim. Çünkü içeri girmekten şu an an itibariyle vazgeçtim arkadaşlar. Gerçekten vazgeçtim. Bakın. İşte bu şekilde. Şurada hemen polis arkadaşlarımızla rica edelim. Bizim şurada fotoğrafımızı çeksin bari. Arkadaşlar şimdi baktım. Hafta içi ve hafta sonu tüm günler açık. Sabah 9'la akşam 6 arası. Yetişkinler için 5 dolar. Niño çocuklar için ise 2,5 dolar. Yerli yabancı fark etmiyor. Ayrım yapmamışlar. Aslında gayet de iyi bir tutar arkadaşlar. Şimdi buradan hemen hızlıca yol alalım. Almadan önce şurada Mitad del Mundo yazısının önünde de bir fotoğraf çekilmeyelim mi?
Fotoğraf çekilmeyelim mi olmaz mı dedim ama burada fotoğraf çekilmek için içeri girmeniz gerekiyormuş arkadaşlar. <laughs> Neyse şimdi gidelim bakalım burada yenebilecek güzel bir şey bulabilecek miyiz? Hep beraber kasabanın içerisinde dolaşalım.
Oh, ya.
<laughs>
Ecuador. San Antonio, la mitad del mundo.
Ecuador Libre, ha?
Marianita,
Restaurante Marinita.
la mejor comida.
Okey.
Please.
Okey. Abi şöyle bir restorana geldik.
Por favor.
Menü del diye mi yiyeceğiz yoksa alakarte bir şey mi yiyeceğiz? Bakacağız. Hola, buenas tardes, gracias.
Le dejo la cartita para que vea con todo lo que cuenta más.
Está la carta, está menú del día, ¿ah?
¿Quiere el menú del día? En la cartita no tengo el menú del día. Aquí tengo
¿Qué sopa? ¿Sopa carne, sopa pollo?
consomé de pollo y caldo de pata, pata de res.
Ok, sopa y carne.
¿Con qué sopa le ayudo?
Pardon?
¿Con qué sopa le ayudo?
¿Qué es? ¿Sopa?
Caldo de pata y consomé.
Ah, no, no importa.
¿Cualquiera?
Standard, standard. No, otra.
¿Y un vasito de jugo le viene?
Ok. Includo bebida?
Sí.
Sí, ok.
Listo. Ya le traigo, ya.
Ok, ok. Gracias. Abi menü del dia'mızı yiyeceğiz. 3,5 dolarmış. Zaten şehir merkezinde de 2,5, 3, 3,5 dolar civarında. Sopa mopa söyledik. Bu şekilde. Şimdi şöyle bir içecek getirdiler. Bu yulaflı bir içecek. Gayet güzel ama soğuk değil. Soğukla ilgili bir problemleri var arkadaşların.
Permiso. Caldo de pata. Perdón.
Gracias. Çorbamız geldi. Çorbayı size şöyle yakından göstereyim arkadaşlar. Şöyle bir çorba. İçinde şöyle bir yağ var. İlikli bir yağ var. Cerdo değilmiş. Domuz değilmiş yani. İnanarak, güvenerek yiyoruz. Zaten bunu yiyecek halim yok. Sadece suyunu içeceğiz. İçerisinde de şöyle büyükçe mısırlar falan var. Bakalım. Güzel ama ağır bir kokusu var ya. Ya bana sorma ya. Restoranda Türkiye olsun veya yurt dışında olsun. Yani menü del día demek günün menüsü demek. Yani adı üstünde günün menüsü. İçine ne varsa getir işte amına koyayım. Yani şunu mu istersin, bunu mu istersin? Getireceğin şey bu yani. Pollo de, cerdo de bu kadar yani. Hani beef de tamam. Üçünden birini seç yemeğe pescado de bana. Yani yok içinde bilmem ne varmış. Ya abi geç bunları ya. Neyse onu bana getir kardeşim ya. Ben Türkiye'de çok hoşlanmam. Şunu mu istersin? İçinde bu mu olsun? Kreması şöyle mi olsun? Soslu mu olsun? Ya ananla mı olsun? Neyse onu getir işte kardeşim ya.
Gracias.
Gracias. Gracias.
Disculpe, una preguntita. Usted sí Influencer, youtuber, TikTok.
Si, AlicoTravel.
Ali.
AlicoTravel.
A ver cómo es. <laughs> Para suscribirme, sí. Y ver el video.
Okay.
<laughs>
Pequeño, mi canal es pequeño, no muy grande, nuevo.
Ah, ¿en serio? Ya, ya le voy a decir a todos que se suscriban ya.
Okay.
<laughs> ¿Cómo dice que es? Ali
Alico. Ha? Ali Travel.
de Marianito.
Okay, <laughs> muchas gracias. Abi bu iki oldu. Az önce de bir çocuk geldi şu masadan. Şu kırmızı gömlekli olan. Çok nazikçe YouTuber musunuz, <laughs> influencer musunuz falan deyip kanalın ismini sordu. Abi kanalın ismini de söylemek de istemiyorum. Çünkü yani çok küçük bir kanal, insanlar da bir şey sanıyor böyle 10.000, 100.000 takipçili falan herhalde. Bir açıyorsun 250-300 <laughs> takipçisi var falan olunca bir şey çelişkide kalıyorum ama bu şekilde. Neyse abi. Çorbayı içemedim, yarıda bıraktım. Ki ben yani her şeyi yiyebilen, çok mızmızlanmayan bir şeyim normal şartlarda ama bu çorba abi içeceği gibi de yarısını da içtim yani. Böyle yemek bırakmayı da seven biri değilim aslında tavamda. Ama bu şekilde. Zaten Latin Amerika'daki çorbalar abi pek içilecek gibi değil yani. Bazıları iyi de böyle herkesin içebileceği gibi bizim prenses kızların içebileceği tarzda çorbalar değil yani. Hani. Tabii böyle işkembe mişkembe, kelle paça, tavuk mavuk böyle saçma sapan çorbaları seviyorsanız ben aşığıyım. Buradaki çorbaları rahat içebilirsiniz ama bazen böyle bir şey oluyor ya. Pek içime sinmiyor yani. Neyse, yemek çok güzel gözüküyor, soğutmayalım. Bu şekilde gayet tertemiz getirirler ve içecekler de abi böyle yulaf, mulaf, marakuyalı falan böyle onlara da ben pek ısınamadım ya. Yani buzlu muzlu içinde biraz vodka modka olsa neyse de öyle abi sıcak mıcak pek gitmiyor yani. Sonra sordu bayağı güler yüzü falan ama bakalım yemeğe bedava yemeyeceğiz. <laughs> Yoksa herkesin ödediği ücreti ödeyeceğiz mi? Göreceğiz bakalım. Et sert ama sakız olmuyor ağızda. Ama yumuşak bir et. Kuru pilav. Küçücük fasulyeden fasulye yemeği yapmışlar arkadaşlar. Gayet küçük bir fasulye. Salata zaten klasik mevsim salatası. Sevgili dostlar, yemek Hatice'ydi ama netice zeroydu. Vasat altı bir yemek yedim. <laughs> Çok kötüydü. Aç kaldım şu an. Bilmiyorum, belki 1-2 saat sonra şöyle düzgün bir yemek yeriz. Ama buradaki lokantaların tarzları 3 aşağı 5 yukarı aynı abi. Yemekler memekler benziyor. 3-3,5-4 dolar civarı. Şöyle kaçalım, ıslanmayalım.
Bu şekilde bakın burada ne var ne yok bilmiyorum. Bir şey de yok gibi gözüküyor ya.
Este fue el tercer sencillo de su futuro tercer álbum de estudio 2000 de Manuel Turizo.
Bu kasabada. Bakın burada da 3,5 lira.
Era el casillero número 2 de esta semana.
Hep aynı ya. Biraz ilerledim aşağı doğru. Hem cadde bitmiyor hem cadde sürekli restoranlarla dolu. Dolayısıyla aşağıda gitmek istemedim. Çok bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Olsaydı zaten internette araştırdım. Bir şeyler görürdüm. Şöyle küçük bir AVM gibi bir yer var. Benim kaldığım yerde, sadece kaldığım yerde değil, Ekvator'un genelinde süpermarket olmadığı için arkadaşlar, genelde hep bakkal çakkal olduğu için aradığınız şeyleri bulamıyorsunuz. Şuraya gelmişken bir iki ufak ihtiyacımı da karşılayayım dedim. Bu arada bakın karşılaştırmak için Papa John's gördüm arkadaşlar burada. Pizza Mediana, yani orta boy bir pizza 5 dolarmış. Bizim ülkemizde ne kadar bilmiyorum, yorumlara yazarsınız. Hola, buenas tardes. Familiar da büyük boy 7 dolarmış. Bilseydim 1,5 dolar daha verip pizza yerdim. En azından pizza yani Papa John's. Burada Western Union var arkadaşlar. Bakın aklınızda bulunsun. Mitad del Mundo'ya gelirseniz ve nakit para akışına ihtiyacınız olursa buradan çözebilirsiniz. Süpermarkete giriş yaptık. Kimse bir şey de demedi ya. Çanta manta koyma aslında. Bakın burada kuru incir buldum arkadaşlar. Alman menşei. Şuradan görebiliyorsunuz Germany yazıyor ama Almanya'da kuru incirin ne işi var Allah aşkına ya. Bunlar var ya büyük ihtimalle Türkiye'den alıp böyle işleyip paketleyip ta buralara kadar satıyorlar. Bu da aynı marka. Ama ben bunların Türk olduğunu düşünüyorum. Şöyle bir de konserve şeyler aldım. Çünkü burada benim kaldığım yerde akşam 6-6.30 gibi şeyler kapanıyor arkadaşlar. Restoranlar falan pek bir yer bulamıyorsunuz. Bakın bu arada böyle çekirdekleri de burada görebiliyorsunuz. İçeri girdiğimde kimse bir şey demedi dedim ama <laughs> 1-2 saniye sonra kibarca uyardılar beni. Bu arada insanlar gerçekten çok kibar ya. İçeride çalışan tüm elemanlar, kasiyerlerinden temizlikçisine kadar herkes merhaba, iyi günler vesaire. Yani sadece bana değil, herkes herkese bu şekilde davranıyor arkadaşlar. Alışverişim bittikten sonra ben daha hiçbir şey demeden malzemeleri poşete falan koyuyorlar. Güler yüzler, bir şey ister misiniz, nasıl yardımcı olabiliriz gibi. Hiç alışkın olmadığım Peru, Bolivya ve Şili'den <laughs> olayları burada görüyorum arkadaşlar. Sabah başladığımız noktaya tekrar geri döndük. Bugünlük Mitad del Mundo gezimizin sonuna geldik. Dönüş de 70 dakika sürdü. 70-70 140 dakikalık bir zaman ayırmanız gerekiyor Mitad del Mundo için eğer sentral yani tarihi merkezinde konaklıyorsanız veya buradan geçmek istiyorsanız. Toplamda gidiş dönüş 1 dolar bile etmedi arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim.
Başka da bir şey yok. Görüşürüz.